Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşı bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir arkadaşlar oyuna karşı bugün arkadaşlar hayatta kalacağız arkadaşlar. Bir sürü rastgele rastgele oyunlar çıkacak ve biz de arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız ve gerçekten efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Bu arada 10 saniye sonra oyun başlayacak. Başlamadan önce arkadaşlar harbiden like'lara abanın abi. Like'lara arkadaşlar şöyle bir tıklayın. Bu arada bu ortam ne abi, böyle gözünü seveyim ya. Vallahi insan böyle gelince bir an böyle ortamda Kamehameha. Bu ne? Kamahe 30 saniye boyunca Kamahe. Bu ses ne abi? Oha ne oluyor? Abi bu ne? Abi ne oluyor? Kaçın gözünü seveyim, tepeye tırmanın. Tepeye çıkabiliyor muyuz? Çıkılmıyor. Abi gözünü seveyim bir dakika. Bir de şuradan şöyle gidebiliriz. Bir dakika. Abi ne oluyor? Gözünü seveyim, topuklayın. Aha gitti. Abi <laughs> bu ne? <laughs> Vallahi arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Bu arada harbiden arkadaşlar değişik değişik olaylar oluyor. Gerçekten efsane olaylar oluyor arkadaşlar. Harbiden yüzlerce binlerce arkadaşlar farklı farklı şeyler var. Yeni bir update de gelmiş arkadaşlar ve harbiden efsane şeyler var. Yani dediğim gibi arkadaşlar harbiden like'lara abanın. Deli bir like patlaması gelsin arkadaşlar ve bunu arkadaşlar şöyle bir seri olarak yapalım. Yani bu arada oyundaki agalara da buradan selam yolluyorum. Adamsınız agalar. Vallahi adamsınız abi. Şimdi Next Disaster abi. Yeni bir doğal afet gibi bir şey yani. Icicles. Bu ne? Buz mu yağıyor? Evin altına girin. <laughs> Abi bir dakika. Aa buz yağıyor. Vallahi buz yağıyor. Abi bir dakika, evin içinden mi? Ne oluyor abi? Dondum. Evin içinden geçiyor bu. O kocaman. Abi zaten bu evin çatısına çarpsa altına deme. Abi oha oha, dikkatli olun abi. Dikkatli olun abi. Vallahi dikkatli olun abi. Abi galiba öleceğim. 10 saniye. Oğlum ben hayatta kalırım lan. Abi gözünü seveyim, 7 saniye koşun. <laughs> Evin altına durmayın. Oha, evin altında iyi ki durmamışım. Evin altındakiler öldü abi. Vallahi arkadaşlar harbiden çok fena balı hayatta kaldık yani. Bildiğiniz böyle geleceği görmüş gibi olduk. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi harbiden <laughs> like'lara abanın. Bu aralar böyle like'lar düştü, moral falan filan. Bu arada arkadaşlar videolarımız da biraz böyle biraz geç geliyor. O yüzden dolayı da arkadaşlar hani yani bayağı bir şey olacak ama tam gaz devam edeceğiz abi. Tam gaz devam. Doktor Robotnik diyor. Bu ne? Aa robot gel. <laughs> Bunu biliyor musunuz abi? Abi bu hangi oyundaydı? Abi dilimin ucunda söyleyemiyorum. Arkadaşlar bu oyunu hatırlıyor. Bu Robotnik'i hatırlıyor musunuz? Abi çok iyi ya. Bu parçalıyor sıra sıra. Abi burayı parçalamam. Vallahi burayı parçalamam. Abi vallahi geliyor. Şuraya geçeceğim. Abi bir dakika, hop buraya geçtim. Bunu al. Bakayım. Aha vallahi gitti, onu aldım. Aa öldü. Oğlum iyi, buraya gelme lan. Aa koş koş koş. Hop buraya gelmedi. <laughs> Adam olacaksınız oğlum. Abdülkadir Aga. <laughs> Abdülkadir Aga'yı direkt aldı abi gözüm. Abdülkadir oğlum insan zıplar. Hop kazandık abi. Bu arada arkadaşlar E olduk görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika ne olacağız şimdi? Rütbelerimiz de artıyor arkadaşlar gitgide. D'ye doğru gidiyoruz. A, B, D, E tarzında mı? C, E öyle alfabe mi yoksa şey olarak mı? Warning, dikkat. Bayağı zor bir şey gelecek herhalde.
Abi asit yağmuru, hayalet, oha! Hem asit yağmuru hem de hayaletler saldıracakmış. Abi iki tane. Abi kusura bakmayın asit yağmuru, kusura bakmayın. Abi evin içine girmem lazım. Kusura bakmayın asit yağmuru abi şunun altına. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim, burası güzel, burası güzel, burası güzel. Burası güzel. Hayaletler nerede? Abi gözü hayalet var. Ya Abdülkadir'miş oğlum, gözünü seveyim, hayalet olmuşsun ya. <laughs> Vallahi korktum abi. Abi hayaletler orada. Arkadaşlar harbiden çok güzel oyun ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel oyun ya. Abi efsane yapmışlar. Hop hadi bakayım hadi. Abi hem asit yağmurundan hem de hayaletlerden kaçtık ve hayatta kaldık abi. Bunlar bizi işlemez biliyorsunuz. Profesyoneliz abi. Profesyonel. Neden böyle söyledim bilmiyorum ama güzel şey gibi yani, böyle gaza getirici. Bu birinciler falan filanmış. Bakalım shop'ta neler var başka. Bu ne? Aa, gizemli doğal afet diyor. Abi tsunami olmasın. Yaratıklar olmasın. Hiçbir şey olmasın. Bu ne? Oha! Aa! Abi bu ne? Şu anda arkadaş öldüğümüz için daha ölemiyoruz da. Abi şey, ding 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 şey gitti geldi abi daha demin. Abi gözünü seveyim, neler oluyor abi böyle? İki kişi hayatta kalabilmiş sadece. Vallahi arkadaşlar da çok değişik şeyler var yani. Bu neymiş abi? 100 coin ise şey yapıyor. Bizde 878 coin var. Bayağı coin var bizde ha. Slime gun alabiliriz. Free'ymiş abi. Bu free değil. Bakalım. Kılıç alabiliyoruz. Çok değişik bir şey yok mu ya? Ninjalar hyper diyor. Bir dakika, şu taramalı 1000 coin. Şu crossbow'dan alabilirim aslında. Şu 1400 coin falan, bunlara bakabiliriz abi. Bu ninjalar ne? Bakayım, aha. Ninjalar <laughs> hatta oradalar ninjalar. Burada yok ninja, güzel. Aha orada. Ninja geliyor oğlum, kaçın. Gölge ninja diyor. Shadow ninja. <coughs> Boğazım şey oldu ya, uyuz oldum. Abi şey şuriken atıyor. No Hajime no Jutsu. Oğlum jutsu yaparım lan sana. Oğlum sen ne ayaksın? Oha vallahi bir tane vurdu ha. Kazandık, sıkıntı yok. Bunlar basit şeyler, bir dakika. Zor disaster gelmeden şu en sona direkt böyle bakabiliyor muyum? Abi de bak 2400 coin Shadow. Abi sağlam bir coin biriktirip aslında bunlardan almam lazım ya. Şundan almak istiyorum abi. Bu Golden güzelmiş ama şu 2400'lükten o bir game mode 3000 coin abi, bir S rank diyor. Ha, ranklara göre şey yapacağız. Baya güzel abi. Guest Ambush diyor. Bu ne? Ambush ziyaret. Aha bu. Aa bu Guest ziyaretçisi. Aa Guest saldırısı. Vallahi arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor ya. Agalar bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle abi, gözünü seveyim.
Abi Guest'ler saldırıyor. Guak guak guak. Abi gel bana gel. Abi yardım edin. Abi ah. Ah, abi beni kurt. Abi gözünü seveyim. Vallahi ölüyordum. Adamsın. Aa, kız beni kurtardı. Kız da ölmemiş. Kaç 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 kaç. <laughs> Kazandık. Abi çok iyi. Çok zevkli abi. Vallahi çok iyi. Hızlı hızlı oyun oluyor bir de hiç beklemiyorsunuz yani. Aa, biz seçeceğiz stage'i. Aa, farklı mekan seçebiliyoruz. Ay ay olsun abi. Moon Base. Moon ve Ruins. Aslında Ruins de güzel ya. Ruins diyelim abi. Ruins, Ruins. Ruins abi. Her türlü Ruins. Ruin go. Her türlü Ruin go abi. Ruins arkadaşlar bilerek en sonunda fikrimi değiştirdim. Moonbase biraz daha teknolojik ama Ruin arkadaşlar böyle terk edilmiş tarzında. Böyle terk edilmiş, yok olmuş, yıkılmış böyle mekan tarzında bir map arkadaşlar ve orada bence daha zevkli olacağını şey yaptım. Bakayım abi harbiden de daha güzel abi. İyi ki burayı seçmişim abim. Bu arada arkadaşlar farklı farklı maplerin olması da çok güzel. Böyle 5-10 dakikada bir harita değişiyor ve rastgele arkadaşlar disaster gibi bir şey oluyor yani. Ve 1100 coin'imiz varmış. Menüye bakalım. Disaster Memes bu şey. Önceki şeyleri gösteriyor. Gear'lar var burada. Upgrade edebiliyormuşuz. Mesela coins almaya çalışsam ne kadar? 2500 coin 18 Robux mu? Aa, al abi. Vallahi aldım. Vallahi aldım abi. Direkt buradan en sondakini alacağım. 3600'müş. Bu random bir tane veriyormuş. Neon. 3000, 2400 şey alacağım ya. Game Master mı alsam ya? Ya da şunu mu alsam? 3000 direkt bunu alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum rankımdan dolayı. Levelimiz yetmiyor abi. Uyuz oldum. S, A istiyormuş. E var mı hiç güzel? E var mı abi? D rank. Aa, bunu alabiliyoruz. Rent diyor. Aa, aynen. Abi ne oluyor? <laughs> Uyuz oldum. Ne oldu abi? Bu ne? Oha! Abi bundan kaçacağız. Abi. Abi uyuz oldum ya. Vallahi yapardım bunu ya. Vallahi uyuz oldum. Alamıyormuşuz abi yalnız. Ona da double uyuz oldum şu anda. Neden alamıyoruz abi? Güzel bir şey almayı bekliyordum ya. Adamsın aga. Vallahi adamsın aga. Ama uyuz oldum abi orada ya. O şeyi neden alamıyorum? O kadar coin aldık aslında. Neyse 10 saniye var. Bir dakika. Bu neymiş abi? 500 coin ise orb çıkartabiliyoruz. God Common aldık. Common çıktı. Aa, unique çıktı. Oha! %1.5 şansla unique çıkarttık bir tane. Bir tane daha. Epic çıktı. Legendary çıkar mı merak ettim şu anda. Yok, çıkmadı abi. Ne işe yarıyormuş o orblar? Get down, bu ne?
Survived. Aa, hayatta kaldık. Vallahi arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ama hayatta kalıyor. <laughs> Ben o şeyi merak ettim. Orpu. Bunlarla upgrade ediyoruz aldığımız şeyleri. Anladım abi. Anladım. Mesela ben buradan bir slime gun alacağım abi. Slime gun bayağı bir güzel şu anki durumumuza göre. Ne kadarmış? Şuradan hemen bir şey yapacağım. Hızlı bir şekilde abi tekrardan bir 2500 coin alalım. Hemen bir slime gun aldım abi. Rent kiraladım. Ölünce büyük ihtimalle bu gidiyor, o yüzden dolayı sıkıntılı. Bunu arkadaşlar şöyle bir upgradelesem. Yes dedim abi. Sharp Ace. Bir tane de... Abi gözünü seveyim ölme. Ölme ölme. Abi. Aa. Ha bende kalıyor. Bende kalıyor. Güzel. Aa bak sarı parlıyor orpladığım için. Atabiliyor muyum slime? Aa, atabiliyorum. Vallahi atabiliyorum. Abi öldüm ama uyuz oldum ya. Bir dakika bunu. Vallahi arkadaşlar merak ettim ya. Şunu bayağı bir şey yapmak istiyorum. Epic'ten abi. Upgrade'leyebiliyor muyum başka? Aa bu şeylerden. Upgrade. Yes. Sharp Ace'in üstüne upgrade'liyorum abi. Bunu da upgrade'le. Damage'i falan artıyormuş arkadaşlar. Bunu da upgrade'li, evet. Ha, bunu daha fazla upgrade'leyemiyoruz abi. Güzel güzel. Şu anda arkadaşlar güzel bir, aynen bak beyazımsı falan da parlamaya başladı. Güzel abi, sağlam bir silahımız oldu. Oğlum ne ayaksınız lan, slime'la öldürüp katiller diyor. Katiller nerede? Aga tişört efsane bu arada. Tişört efsane. Görmedim sanma, tişört efsane. Ah ah! Nereden vurdu öyle? Nereden vurdu? Uyuz oldum, vallahi uyuz oldum. Gizli katil herhalde. Yukarıdan böyle tak diye vurup kaçıyor herhalde. Vallahi uyuz oldum abi şu anda. Neyse arkadaşlar şimdi bir iki oyun daha atalım. Vallahi arkadaşlar harbiden böyle bir itemlere şey yaptık. Ciddiyetimiz bozduk. One tail. Aa bu ne, alabilir miyim? Ben alacağım. Adam aldı, uyuz oldum. Şu anda dikkat arkadaşlar, büyük ihtimalle bayağı bir değişik olaylar olacak. O yüzden dolayı güvenli bir yere gitmek istiyorum şu anda. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Aha. Abi. Evet. Bu arada arkadaşlar galiba hasta olacağım. Bu arada galiba hasta olacağım. Abi yine o şey gelmesin. Dıng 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 olan gelmesin ya. Abi o çok zor. Ne yapacağız? Kolay gelsin, kolay gelsin. Yukarıdan birileri bir şey atıyor gibi geliyor. Şunun altında durursak bence hayatta kalabiliriz. Ne abi bu? Gizemli doğal afet dedi ama. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum arkadaşlar. Değişik değişik doğal afetler var. Vallahi billahi yukarıdan böyle bir osuruyor mudur? Ne yapıyordur? Kuş mu osuruyordur? Kuş mu böyle pırtlatıyordur? Aa boss time. Abi. Abi. Çok fena iyi denk geldik abi. Bunlar arkadaşlar böyle yarım saatte bir saatte bir boss time oluyor sanırsam. Gide gide ona denk geldik abi şu anda. Çok iyi abi.
Ne çıkacak şimdi? Giant Noob Boss Battle. Abi Giant dev ne? Aa, dev Noob'la savaşacağız. Oğlum sana slime atarım lan. Abi at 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 ölüyor. Abi, oha canı çok var ama. Abi bu ne? Oğlum sen ne ayaksın lan? Vurun abi şunu slime'la vurun. Abi gözünü seveyim. Bu silahla saldırıyoruz. Abi çok güzel. Oğlum sen ne ayaksın lan? Abi bu arada bir sürü kişiyi öldürdü. Abi buraya gelmesin aman abi. Burada çok kişi var vallahi direkt buraya gelir abi. Abi vurun şuna, vurdukça rengi falan değişiyor arkadaşlar vurduğumuz şeyden dolayı. Mesela ben slime'la vuruyorum, mavi falan oluyor ara sıra galiba. Abi çok iyi ya. Oğlum sen ne ayaksın lan ateş. Ateş abi. Ateş aga gücümüzü gösterir. Aga bu ölmez diye. Ölür ölür ölür. Canını yarıdan aşağı indirir abi. Vallahi ölür. Vallahi ölür abi. Vurun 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 vurun. Canı bayağı bir azaldı abi. Bayağı bir azaldı. 19 9 11 10 falan vuruyoruz abi. Ben 10 10 vuruyorum. Abi bayağı vurduk ha. Aa, öldüremedik ama abi geliyor, geliyor. Sakın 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 sakın. Aa, hayatta kaldık. Vallahi hayatta kaldık. Vallahi hayatta kaldık abi. Abi rütbem artsın ama ya. E, D olsun hadi. Abi uyuz oldum, artmıyor. Neyse arkadaşlar bir oyunda atalım bakalım. Easy abi, easy. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar harbiden bu silah leş gibi ya. Bunu o kadar güçlendirdik ama güzel ama bizim abi sağlam bir şey almamız lazım o yüzden. Aa, Crimson Balrog bu ne? Yine bir boss battle denk geldi. Oha! Oha! Vurun abi soldakine, soldakine vurun, soldakine. Abi şeyler denk geldi. Uçan uçan şeytanlar geldi. Gözünü seveyim, bu ne? Arkadaşlar bu arada harbiden oyun çok hoşuma gitti. Hani bu oyunlar, benim bu tarz oyunlar harbiden çok hoşuma gidiyor. Bazıları mesela bu tarz şeyleri arkadaşlar şey yapmıyor böyle. Ama nasıl arkadaşlar harbiden çok güzel ya. Her seferinde farklı hani böyle hiçbir şekilde hani oynamadığınızdan önce karşınıza denk gelmeyen şeyler her sürekli denk geliyor. Binlerce çünkü var arkadaşlar değişik değişik ve harbiden bence efsane. Bence arkadaşlar harbiden bu video deli bir like patlaması gelirse abi bunu harbiden arkadaşlar seri yapmak istiyorum yani abi sakın ölmeyelim. Oğlum seni öldüreceğim lan. Sana o kadar ateş ettim. Beni öldüremezsin oğlum. Sana o kadar ateş ettim. Eğer beni öldürürsen yazıklar olsun diyorum oğlum. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bu arada bayağı yok ediyoruz abi canını ya. Bu arada bayağı yok ettik abi. Bayağı bayağı yok ettik yani. Vallahi bana atıyor galiba. Vallahi bana atıyor. Hop hadi bakayım. Böyle yok ederler işte. Leş gibi öleceksin. Neyse arkadaşlar o zaman aşağıdan videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zil işareti arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Size unutmayın ve hoşçakalın.